Fatih abiye bakalım. Pes etmedi. Oyun disiplini açısından ciddi bir gelişme var. Takım zihinsel olarak çok fazla savrulmuyor. Galibiyet bu disiplin sayesinde geldi. Chamberlain'in oyuna katkısını olumlu buldum ama Gedson'la uyumsuzluğunu anlamış değilim. Amir'in gayretine saygı duymakla birlikte sık sık pozisyon hataları yapması takım futbolu açısından düşündürücü. Aboubakar'ın ikinci yarıda oyuna girmesi önemli bir adım ama eski ritminden uzak, belli ki zamanı ihtiyacı var demiş Fatih abi. Genel anlamda Rıza Hoca'nın takıma önemli dokunuşlar yaptı. En azından mental yaklaşımda önemli kazanımlar sağladığı üzerinden gözüken bir maç ama saha içine baktığımızda ilk yarıda evet yağışın da belki etkisi vardır ama üretmekte zorlanan bir Beşiktaş vardı. Orijinal bir kanat oyuncusunun olmamasının eksiğini çok çekti bence Beşiktaş. Muleka ile ve Onur'la başladı. Yani hücum attı Cenk, Onur, Muleka.
Ligimizin zor deplasmanlarından bir tanesi. Beşiktaş bence en kritik galibiyetlerden bir tanesi. Bu on birin yedisini sen sayabilirsin, altısını ben sayabilirim. Başka biri başka bir on bir çıkarabilir. Yani ne çıkacağını tam nasıl çıkacağını, kim nerede nasıl oynayacağını çok zor söyleyebileceğiniz bir yapı var. Çünkü sakatları çok.
on oyuncusu sakat abi.
Sakatları çok. Uzun süre birlikte oynama alışkanlığı en az seviyede olan bir takım bu takım. Siz birlikte oynadığınız sürece kim nerededir, ne zaman nereye gelir, gözü kapalı top pas atabilirsiniz.
Rıza Hoca hangi oyuncu grubuna taktiğini aşılayacak ki? O maçta kullanıp kullanamayacağını bilmiyor.
Burada, burada tecrübe ile birlikte bireysel yetenekler biraz daha öne çıktı. Tecrübe, yaş itibariyle gelen tecrübe, Ox Chamberlain belli noktalarda çok öne çıktı. Kısır da olsa o süre. Gedson ön, ön tarafa biraz daha yaklaştığında daha etkili oynadı. Bireysel baktığınızda üç dört tane oyuncunun etkisiyle bu maç öyle ya da böyle kazanıldı. Direkt Rıza Hoca'ya yazar. Teknik adamın takıma bir şeyler vermeye başladığı var. Bu burada verdikleri teknik değil, asla değil. Burada Rıza Hoca'nın katkısı tamamıyla mental katkı olmuş. Arkadaşlar, tabii arkadaşlar hadi bir toparlanın.
Özgüven.
Siz Beşiktaş'sınız, büyük takımsınız. Yukarılarla aramızda çok büyük bir fark yok. İki maç kazanır, onlar da kaybedecekler. Gördünüz kaybettiler falan türünden soyunma odası, antrenman konuşmalarıyla bu takımı bu noktaya kadar getirdi. Ama on eksik çok büyük eksik. O on eksiğin, hiç abartmıyorum, bir altısını on bire koyabilirsin değil mi?
Yani Rebic'i koyarsın, Bailly'yi koyarsın.
Ben Aboubakar'ı da eksiklerden sayıyorum. İkinci yarıda girdi oyuna ama hani fizik olarak biraz daha aşağıda. Toparlanmış bir Aboubakar'la farklı bir Beşiktaş konuşuruz. Nasıl sezon başına bir iki maç farklı Beşiktaş konuştuksak şu anda da öyle.
Abi yedek kulübesine bakar mısın? Ersin Utku iki kaleci.
Aytuğ,
Aytuğ Kömeç, Tayfur, Umut Meraş, Demir Ege, Gökhan İnler ki hani futbolcu mu yönetici mi yani orada ihtiyaç halinde
Reş. Mecburiyetten bence Gökhan'ı oraya dahil ettiler.
olacaktı. Emirhan Delibaş, Semih Kılıçsoy.
Zaten Demir Ege Tıknaz girince biraz daha hani oyunda hafif bir değişiklik oldu. Tek oyuncuyla.